Çok güzelsin. Teşekkür ederim.
Bu sefer telefonsuz gidiyorum. Bak.
Telefonsuz gidiyorum. Tuvalete. Ya hükümsüz! Ya hükümsüz moto ya moto moto moto. Ya hükümsüz çok teşekkür ederim. Kurban atayı çavayı hükümsüz. Cansın vallahi ya. Bunlar sen gelmesen beni bildiğin bedava ya saatlerde çalışıyorum. <laughs> Saatlerdir bedavaya çalıştırıyorlar. <laughs> Ayağımın altı şişti çalışmakta. <laughs> Saatlerdir bedavaya çalıştırıyorlar. Beni ne tıklıyorlar ne bir şey yapıyorlar. <laughs> Evde hiçbir şey yok zaten. Hı. Vallahi. Gerçekten kuşum gerçekten. Ay hükümsüz kurt gelse keşke hükümsüzden ya. Kurt ya da kaplan. Hiç kurt görmedim. Gerçekten. Hiç kurt görmedim ben kızlar. Nazlıcan teşekkürler. Pilavın altı çok kısık pişer aşkım zaten. Ben öyle yapıyorum. Bana pilav yapmayı öğretme. Tamam mı? Nazlıcan teşekkür ederim kuşum. Ay bahtım açılsa keşke. Saatlerdir bana bir şey atmıyorlar. Bak. Bak kardeşim ben cezaevindeyken bunları alıştırmışlar. Bak. Bunları alıştırmışlar PK atmaya. Tamam mı? Bunları alıştırmışlar. Herkes kıçını koyuyor, parayı alıyor, kayıyor gidiyor. Cansu burada kıçını yırtıyor. Sonra Cansu kazanıyor oluyor. Cansu'ya bir poh gelmiyor. Alıştırmışlar bunları böyle. Ben mahpustayken.
Bak kuşum. Bana güzel bir şey atın. Bak ben emek veriyorum burada bak. Emek veriyorum lan.
Gene mi abi tuvalette ya?
Bu sefer telefonsuz gitti tuvalete.
Hayret.
Daha çabuk çıkar diye. Evet. Deniz teşekkürler aşkım. Ay Buse hiç motor görmedi ya Buse.
Evet ya, atın da motor görelim.
Kurt da görmedin değil mi hiç?
Hayır.
Kaplan?
Onu da görmedim.
Hiç görmedi kız ya.
Yazık bana.
Kuşum. Hiç görmedi canım görümcem. Gerçekten.
Bir beyaz kaplan görmek istiyorum.
Ne var? Deniz teşekkürler. Ne gülüyorsunuz kız? Görmemiş kız. Yalan mı söyleyeceğiz? Çift tıklayın. Çift tıklayın bir de beni sev atın kuşum. Bak popülerlikte aşağıdayım ha. Divanızı ne hale getirdiniz lan? Ne hale getirdiniz lan divanızı? Ha? Utanmıyorsunuz. Büyük bir şeyler atsana şu ekrana. Yaren teşekkürler. Ya hükümsüz. Teşekkürler. Hükümsüz, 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 hükümsüz. Teşekkür ederim. Ay belimden hiçbir şey olmuyor bana ya. Artık. Çok zayıfladım kızlar. Kızlar ben zayıflayıp kaybolacağım diye korkuyorum. Kızlar çok zayıfladım ben. Kuşum. Sinan, Sinan bak erken çıktın telefon olmadan.
Canım sıkıldı çünkü. Çok sıkıcı.
Nasıl yani?
Sıkıcı.
Sinan telefona gitme bir daha tuvalete, tamam mı aşkım?
Tamam. Gel ama yayından çık.
Ne?
Video çekelim diyecek. Benden mi çeksin?
Senden çekelim gel.
Ama şimdi...
Sinan pilavın kapağı açılmaz.
Hayır baktım sadece.
Sinan.
Ne sonunda?
Kızlar görüyor musunuz? Pilavın kapağı açılmaz.
Tamam.
Sürekli.
Kızlar bana güzel bir şey atsanız.
Benim yayınım gece gece. Ben öyle saatin dışında açmıyorum. Ben sevmiyorum.
Kızlar o saatinde açsın ya. Saatinde güzel oluyor onun şeyi, yayını.
Bizimkiler öyle alışmış.
Gerçekten öyle oluyor ama. Fityo çekeceğiz. Fityo. Kurt gelir mi? Bu ne biçim gözlük lan? Yani teşekkürler.
Nasıl bir şey var ya. Güzel olmuş ya.
Aşkım ajans ne zaman açıyor?
Ama onun için Ankara'ya gitmemiz lazım.
Niye?
Çünkü senin üzerine şahıs şirketi açacağım.
Ya teşekkür ederim.
Şahıs şirketi için de home office olarak evi göstereceğim.
Tamam.
Maliyenin de evi gelip kontrol etmesi gerekiyor.
Evet tamam. Kızlar çift tıklayın. Ay Sinan! Sinan kafama bir şey atıyor Sinan.
Yengeç.
Sinan kafama bir şeyler atıyorlar.
Kafasına bir şey atmayın. Oğlak. Oğlak ve balık.
Teşekkür ederim. Sinan! Sinan kafama bir şeyler atıyorlar. Sinan.
Bir daha, bir daha gelsin bak ne yapayım.
Sinan kafama onu vurma.
Yo yo yengeçe vuracağım.
Sinan. Oh. Sinan kafama terlikle vurma sakın. <laughs> Sinan seni gebertirim. <laughs> Öyle bir şey yaparsan. Sinan sen bebe mi? Sen bebe mi oldun? Sinan sence. Sinan.
Efendim diyor.
Sinan sen benimle ilgilenmiyorsun.
Ya <laughs> ilgileniyorum.
Ha.
Ya.
Oturdum kardeşim.
Hayır.
Ha.
Kalk.
Ben benimle ilgilenmiyorum. Ha.
İlgileniyorum kalk. Vallahi. Kalk hadi.
İlgilenmiyorsun.
İlgileneceğim kalk.
Hı.
Sinan. Hükümsüz teşekkürler. Sinan sence bana moto
Bence sana moto Gelir gülüm.
gelir mi? Hangi renk?
Kırmızı.
Ya.
Hı hı.
Ay teşekkürler kuşum. Sinan ben hiçbir şey kazanamıyor muyum?
Kazanırsın. <clears throat>
Sinan pilav. Sinan pilava niye bakmıyorsun? Bak görüyorsun.
Ya var, su var.
Bir kere karıştırmamız lazım şimdi böyle.
Ha, öyle mi? Of. Var ya şimdi ne yiyeceğim bilin mi?
Sinan bu pilav pişmedi.
Emin misin?
Bu pirincin adı ne?
Gülüm nasıl pişmemiş? Daha nasıl pişsin?
Pişmedi Sinan. Dur pişmedi. Farkındayım. Kıt kıt yapıyor.
Hayır. Abi. Niye ki?
Çünkü sen doldurdun suyu.
Çünkü yağda çok kavur.
Hayır ne alakası var Sinan?
Evet. Yağda çok pişirdim.
Su dök biraz. Getir. Döndür döndür döndür. Onu bırak Sinan.
Yeter mi?
Sinan bu pirinç katı.
Aa, pirinçten de olabilir. Bazen pirinç öyle oluyor. Dolmalık mı acaba? Gerçi öyle olsa kırık olur. Çay.
Kızlar pirinç katıydı. Sinan gene mi hareket yaptın kızlara Sinan?
Hayır. Saçımla oynuyordum ya. Onu yanlış anlamış olabilirim.
Sinan ne yaptın gene?
Hayır, saçımı şöyle yapıyordum. Şöyle yapıyordum. Yanlış anlamış olabilirler. İki elimin arasına aldım ya. Bazen yanlış anlıyorlar ya.
Nüper teşekkürler aşkım. Nah çekti diyorlar.
Hayır ya. Estağfurullah, olur mu öyle şey ya?
Kral teşekkürler.
Ayıp ederim.
Sinan yaptı anne diyorlar.
Hayır, yalan söylüyorlar. Elime şeyi aldım. Saçını aldım ondan. Yanlış anladım.
Sinan yaptı diyor hepsi. Sinan kızlarından özür dile.
Yalan söylüyorlar.
Sinan. Bak bize güzel bir şey atmazlar.
Yapmadım. Hayır, yalan söylüyorlar. Yapmadım.
Güzel bir şeyler atmazlar bize.
Yapmadım.
Nöper teşekkürler. Nasıl yapmadın Sinan?
Yapmadım, yalan söylüyorlar.
Nasıl yapmadın kuşum?
Yapmadım. Aa, uyuyordum yine.
Kızım. <laughs> Bana güzel bir şey kuş.
Az daha su koyalım mı?
Azıcık daha koy Sinan ya. Bu pirinç şeymiş herhalde. Ben kırık şey alıyorum ya pirinci. Tamam abartmadan Sinan abartma. Tadı gidecek pilavın. Sinan ya. Karıştırma çorba gibi.
Hayır, dibine su gitsin diye ya. Bak su üstte kaldı, hayır.
Gidiyor zaten. Görüyorsunuz bunu. Sinan fırına baktın mı?
Bakıyorum. İyice pişsin de tek seferde bir tur çevireceğim.
Bu pirinç benim yaptığım pirinçten değil.
Değil zaten pirinçlerin hepsi farklı.
Valla kurt gelsin ya. Kurt gelsin değil mi kızlar ya? Biri kurt atsın da gönlümüz gözümüz açılsın kız. Ya da kaplan. Ya da pirincimi çok koyduk. Ben anlamadım ki. Ben evde kendim yapmaya alışmışım ya. Bahar teşekkürler. Teşekkür ederim Bahar. Hadi getir çekelim. Sinan. Getir çekelim.
Çekelim. Bize yapmışlar.
Bir hasrettir ağla ağla bitmiyor. Hangi sesli çekiyorsun?
Ver ben bakayım. Ver ver.
Şimdi kameraya desin.
Buraya girince beni bile unutuyor bu TikTok'a bakarken ya.
Kameraya desin. Ay nereye tıkladın? Canlı yayına tıkladın.
Tamam Sinan, sakin ol.
Ha buraya koy bence.
Sana ne kız yakışıklıysa. Bunu yapalım. Sana ne kız yakışıklıysa. Orospu. Gel. Sana ne kız yakışıklı. Sana ne kız yakışıklıysa. Orospu. Sana ne? 20 kere yazdım. Çıldırtma beni ha. Gözükmüyor. Sana ne kız yakışıklıysa. Orospu. Sana ne? 20 kere yazdım. At aşkım. Çıldırtma beni ha. Gözükmüyor. Sana ne kız yakışıklıysa.
Hayır, tişörtüm kötü çıkmış.
Sana ne? Ya Sinan!
Bak hele nasıl duruyor? Dede şeyi gibi duruyor. Ben bunu değiştirmeyelim altını.
Sana ne kız yakışıklıysa.
Kötü duruyor valla.
Bıktım bundan ya. Ay teşekkürler Gökçe. Bu pilav sabaha kadar pişmez. Ben size söyleyeyim. Pirinç çok iyi değil. Sıkıntı yani.
Vermesin mi? Bakar mısın?
Ya Bahar teşekkür ederim. Bu pişiyor.
Koçari kimin yari? Yemo.
Ya pişiyor. Ay telefon alınca niye korktun kızlar? Saçma sapan konuşmayın ya. 24 saat önünde çocuğun telefonu. Bahar teşekkürler. İftira atmayın lan.
Barbie.
Hı. Barbie'ye. Bu ne?
Görünmüyor, görünmüyor. Altı görünmüyor.
Ya teşekkür ederim. O ne Sinan? Ne giydin?
Görünmüyor, şort şort.
E sen üstümü değiştireceğim dedin.
Evet. Altımı yani.
Ha, altını değiştirmişsin.
Üstüm dediğim altım.
Bu ne Sinan?
Şort şort.
Sinan bu ne Sinan?
Şort görünmeyecek.
Değiştir.
Videoda görünmeyecek.
Sinan gözükmeyecekse niye giydin?
Ama şey altı görünüyor ya, ben şuradayım ya. Şurası üstü görünüyor.
Sinan git insan gibi bir şey gel, pantolon giy.
Ama üstü görünüyor.
Sinan.
Gülüm altı görünmüyor.
Sinan.
Ama vallahi üstü görünüyor.
Bak gider giyinir gelirim. Elbisemi giyeceğim tamam.
Tamam.
Tamam ben elbisemi...
Tamam.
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 Çizmemi giyeyim elbisemi giyeyim.
Tamam ya tamam.
Zaten dışarı çıkamıyorum. Bari burada giyeyim.
Tamam. Ya tamam. Of. Bu sen şofmanların kurumadı mı daha ya?
Ne yapayım abi? Nasıl kuruyacak?
Nasıl ne yapayım abi? Ben ne giyeceğim ya?
Kurumamış yani ne yapabilirim kurumamış şeye? Sence?
Ne bileyim bir şey mi yok mu?
Güzel bir şey atın bana kız, siz de gülüp
Kuru.
Kurutma makinesi.
durmayın. Buse.
Al amca al.
Buse o bilgisayarın orada parlatıcı var. Ablam bitsin onu bana.
Ay.
Of.
Niye kokuyorsun? Üzüldü bak.
Veli teşekkürler.
Çok üzüldüm şu an. Ay ne kocari kocari kimi ya. Hayır küstüm ben sana. Yayında. Aha. Barıştım hadi. Hadi barıştım olsun.
Tamam mı? Pantolonu giy.
Tombiş. Tombiş.
Tamam.
Tombiş sarılmasın galiba. Barıştım.
Öyle mi?
Ay ne kocari. Ben gidiyorum. Gidiyorum.
Hepsi geldi. Hı. Ne biliyorsunuz?
Sana ne kız yakışıklıysa orospu. Sana ne? 20 kere yazdım. Çıldırtma beni ha. Gözükmüyor. Sana ne kız yakışıklıysa orospu. Sana ne? 20 kere yazdım. Çıldırtma beni ha. Gözükmüyor. Sana ne kız yakışıklıysa orospu. Sana ne? 20 kere yazdım. Çıldırtma beni ha. Gözükmüyor. Sana ne kız yakışıklıysa orospu. Sana ne? Kızlar. 20 kere yazdım. Çıldırtma beni ha. Gözükmüyor. Sinan senin karının sesleri hep akım mı oluyor?
Evet.
Senin karının?
Hı hı.
Hı?
Evet.
Sen çok şanslısın.
Şanslıyım.
Evet. Kızlar bana motor atar mısınız peki?
Sana ne kız yakışıklıysa orospu.
Sinan salatayı ne zaman yapacağız?
Ha?
Salata.
Yapalım gülüm. Şu pilav olmadı mı?
Ali teşekkür. Oldu çok az şey pişsin bitti.
Tamam.
Şimdi bu pilava şey var mı?
Ne?
Bir şeye sarayım. Dinlensin.
Dur bir dakika. Peçete verin. Üstüne peçete koyalım.
Olur.
Sana ne? Bu. Ne güzel söylüyorum.
Güzel söylerim aşkım. Aşkım hep sana söylediğim laflar.
Aşkım benim bu simidim niye gitmiyor ya? Şuram ben gitmesi lazım ya.
Gitmiyor, sen erkeksin aşkım.
Erkeğin herkes de yok bu. Bende var.
Nasıl herkes de yok? Spor yapman lazım.
Herkes ne?
Spor.
Bana da simit mi yan mı ne bu? Şöyle olsun. Ne güzel olur. Hadi videom düştü beğen. Videomu beğen.
Hı.
Tamam, şunları kaldırıyorum. Ve salata mı yapıyoruz?
Evet.
Dur şurayı da bir sileyim.
Sinan ben de mi video atsam yenilesem?
Evet. Evet.
Evet ben de video atıp geleyim ya, bekleyin.